Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zülfü, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Madagaskar dev hamam böceği hakkında, üremesi hakkında konuşacağız ve <clears throat> birazcık sizlere o güzel hayvanlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Umarım videoyu şimdiden beğenirsiniz. Öncelikle birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Birçok kişi hakkında yorum yapıyor tabii ama şu şekilde size söyleyeyim. Videoların her sonunda bir sonraki videonun linkini koyuyorum. Bir sonraki video oralardan ulaşabilirsiniz. Mesela bir sonraki videonun konusunu şimdiden söyleyeyim ve yerleri hakkında bir video gelecek sizlere. Güzel küçük bir tane vivaryum yapacağız kendilerine ve hep beraber bu olaya da şahit olacağız. Bugünkü konumuz üremeleri. Madagaskar hamam böcekleri nasıl ürerler? Sizlere onlarla ilgili güzel bilgiler vermeyi düşünüyorum. Şimdi hadi hep beraber bizim ufaklıklara doğru gidelim. Hop. Şimdi arkadaşlar bu onlara benim geçici sürelik yaptığım bir yer. Şu şekilde size göstereyim. Yerleri bu şekilde torf dolu. Zaten doğal yaşamlarını sizlere daha önce söylemiştim. Görüyorsunuz şuradalar. Şimdi ufaktan ellerimi alıp birazcık size konuşacağım. Özellikle dişi alacağım arkadaşlar. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Gel hadi gel. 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 Hadi. Hayır, hayır. Yine kaçıyor. İstediğin kadar hırla, cırla kardeşim. Yani kusura bakma ama hırlatıp cırlatmam seni. Şimdi ışık görüntüsü nerede? Burada şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar şu an şu gördüğünüz benim dişi. Hatta bayağı bir şişmiş. Her an yavrularını alabiliriz diye düşünüyorum. Hatta bir dakika. Bir dakikamızı alacağım. Şunu şuradan şöyle kapatalım. Şu gördüğünüz benim dişi arkadaşlar ve %90'da dolu. Dişi erkek ayrımını sizlere yapayım. En basit örneklerinden bir tanesi arkadaşlar. Hey, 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 düşeceksin yavrum. Düşmeni istemiyorum senin. Dişi erkeklerden en büyük özelliklerinden bir tanesi dişilerin erkeklere oranla bir tık daha büyük olması. Hatta ben size direkt diğer erkeği de bir sonraki videoda göstereceğim. Üremeleri ise arkadaşlar şu an şu gördüğünüz... Hey, gitme o tarafa, gitme o tarafa. Şöyle gel. Tek çekim yapmak da zor. Şu gördüğünüz şu arka taraf, şu anki şu gördüğünüz şu kısımda yavrular şu an içerisinde gelişmekte. Yavrular geliştikten sonra yaklaşık bir aylık bir kuluçka süreleri var. Yavrular geliştikten sonra şu kapak açılıyor ve içinden artık 25-50 annenin yavrulama potansiyeline göre görüyorsunuz. Geldiğinde bir tık daha küçüktü bu. Şimdi maşallah avucum kadar olmuş. Gayet de hoş, gayet de güzel değil mi? Ha? Alıştın mı sen bana? Tamam tamam, korkma. İsteyeceğim mi?
Çok iyi ya. Şu tipe bakar mısınız Allah aşkına? Tipsiz. Çiftleşmeleri zaten bakar mısınız ya? Şuradan belli oluyor yani. Yavrular artık full. Ben bunu güzel bir yere alıp izlemem gerekecek artık. Çünkü ufak ufak bu kapakları açıp yavruları bırakacak. Hatta bu tür canlıya sahip olmak istiyorsanız siz de yorumlarda abi bir tane de ben istiyorum derseniz yarın öbür gün hediye etme olasılığım yüksek ve sizlerden birine hediye edebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi dişiler erkeklere oranla daha büyükler. Erkekler daha küçük ve mesela şu karın tarafı erkeklerinki daha yassı, dişilerinki bir tık daha kalın olabiliyor arkadaşlar. Oradan da çok rahat bir şekilde dişi erkek olup olmadığını anlayabilirsiniz. Isırma özellikleri var mı diye soranlar olmuş. Onlara da kısa bir örnek. Ben daha ısırılmadım şahsen. Isırılsak da tahminime göre o kadar büyük bir yara, acı veya ona benzer bir şey bırakacağını tahmin etmiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel. Bunu yüzüğünü mü yapsam lan acaba? Şu şekilde bir yüzük düşünsenize harika olmaz mı? Ne haber? Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Aynı karıncaya <laughs> bence ya. Gerçekten çok hoş, çok güzel bir olay. Bakımları hakkında zaten daha da çok gün aşırı videolar gelecek. Şu an hamilemizi şuradan görebiliyorsunuz. Şuraları tam olarak da açılma evresinde. Renkleri çok güzel ve hamam böcekleri olmalarına rağmen en yavaş türlerden diye geçiyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini kısa dipnot olarak verelim. Zaten vejetaryen ürünlerle beslendiğini söylemiştik. İşte tatlı meyveler, işte et falan da yiyorlar. Yani tavuk, balık türü hayvanları da yiyorlar. Ama çoğunlukla orman yüzeyine düşen sebze ve meyveleri yiyorlar. Çiftleşme aşamasındaki zaten şeyleri söyledik. Biliyorsunuz ki yumurtlama ve döllenme ile gerçekleşiyor birçoğu. Gayet de güzel renkleri var. Şu şekilde size göstereyim. Hoş, bayağı güzel. Senin ben canını yerim ha. Baba, baksana şuna. Antenlerle bana diyor ki birader sen niye benimle uğraşıyorsun? Ben ne güzel diyor sevgilimle takılıyordum diyor orada. Kardeşim takılıyorsun, takılması da yani biz ne yapalım? Hı? Biz ne yapalım yani? Söyler misin yani? Biz ne yapalım? Taş mı yiyelim yani? Allah Allah. Tıslıyorsun tıslıyorsun zaten artist artist milleti korkutuyorsun kendinden. Şunun güzelliğine bakın. Gerçekten fevkaladenin fevkinde. Canım ben. Eğer merak ettiğiniz sorular varsa videonun altında yorumlarda belirtebilirsiniz. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.